Merhaba, hadi tanışalım. Benim ismim Koronavirüs ve ben yaramaz bir virüsüm. Grip ve ben kuzeniz. Seyahat etmeyi çok severim. O kadar küçüğüm ki beni mikroskopla bile göremezsin. En sevdiğim oyun elden ele dolaşmaktır. O yüzden bana bulaşıcı derler. Sokakta bir yerlere elini sürdüğünde sana bulaşabilirim.
Ben koronavirüs. Yaramaz bir virüsüm. O kadar küçüğüm ki mikroskopla bile göremezsin. En sevdiğim oyun elden ele dolaşmaktır. O yüzden bana bulaşıcı derler. Öksürük ve ateş taşırım. Sonra da akciğerleri hasta ederim. Önlem olarak elini yüzüne sürme, gözünü dokunma, burnunu karıştırma, elini ağzına sokma. Her fırsatta ellerini sabun ve suyla 20 saniye yıka. Bunları yaparsan virüslerden korunursun.
Merhaba, hadi tanışalım. Benim adım koronavirüs. O kadar küçüğüm ki beni mikroskopla bile göremezsin. En sevdiğim oyun elden ele dolaşmaktır. O yüzden bana bulaşıcı derler. Seyahat etmeyi çok severim. Sokakta bir yerlere elini sürdüğünde sana bulaşabilirim. Elini yüzüne sürme, gözüne dokunma, burnunu karıştırma, elini ağzına sokma. Her fırsatta ellerini sabunla ve suyla iki kere iyi ki doğdun şarkısını söylediğin süre kadar köpürterek yıkaman lazım. Sağlıklı olmak için sana hazırlanan yemekleri yemeyi ihmal etme. Bütün bunlara dikkat ederek kendini benim gibi yaramaz virüslerden koruyabilirsin.
Benden korunmak istiyorsanız elinizi sürekli 20 saniye boyunca yıkamalısınız. Sabun ve su en az %60 alkol içermelidir. Banyoyu kullandıktan sonra, öksürdükten sonra ve elinizi gözlerinizi sürmemelisiniz. Ve hasta olmadıkça maske kullanmayın çünkü maskeler başkalarının virüsü yaymasına karşı korur. Yani sizi virüsten korumaz. Gerekmedikçe seyahate çıkmayın. Çünkü biliyorsunuz ki ben seyahati severim ve sizi seyahat yaparken yakalayabilirim.
Bir yerlere elini sürdüğünde sana bulaşabilirim. Elini yüzünü sürme, gözüne dokunma, burnunu karıştırma, elini ağzına sokma. Sağlıklı olmak için sana hazırlanan yemekleri yemeyi ihmal etme. Her fırsatta ellerini sabun ve suyla iki kere iyi ki doğdun şarkısını söylediğin süre kadar köpürterek yıkaman lazım. Bütün bunlara dikkat ederek kendini benim gibi virüslerden koruyabilirsin.
Merhaba, benim adım koronavirüs. Sokakta bir yerlere elini sürdüğünde sana bulaşabilirim. Elini yüzüne sürme, gözüne dokunma, burnunu karıştırma, elini ağzına sokma. Her fırsatta ellerini sabun ve suyla iki kere iyi ki doğdun şarkısını söylediğin süre kadar köpürterek yıkaman lazım.
Merhaba, haydi tanışalım. Benim adım koronavirüs ve ben yaramaz bir virüsüm. Grip ve ben kuzeniz. Seyahat etmeyi çok severim.